Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2002'de yazdığı bu makale, nesne yönelimli programlama hakkındaki kişisel görüşlerini paylaşıyor. Graham, nesne yönelimli programlamanın bazı durumlarda faydalı olduğunu kabul ederken, her programın nesne yönelimli olması gerektiğini reddediyor. Nesne yönelimli programlamanın popülerliğinin çeşitli sebeplerinin olduğunu belirtiyor ve bu sebepleri beş maddede topluyor. Graham kendi deneyimlerine dayanarak nesne yönelimli programlama tekniklerine genellikle ihtiyaç duymadığını ve bunun yerine farklı tekniklere başvurduğunu belirtiyor. İçeriye başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan. Woop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com slash üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim neden ARC özellikle nesne tabanlı programlama üzerine kurulu değil? Orijinal dilindeki başlığı Why ARC Isn't Especially Object Oriented. Yayınlanma tarihi Şubat 2002. Şu sıralar nesne yönelimli programlama konusunda çılgın bir heves var. Ancak tanıdığım bazı akıllı programcılar bu konuda pek de coşkulu değil. Ben de onlara katılıyorum. Nesne yönelimli programlama bazı durumlarda işe yarayan bir teknik olabilir. Ama yazdığınız her programın her yanını sarması gereken bir şey değil bence. Yeni türler tanımlayabilmelisiniz ama her programı yeni türlerin tanımı olarak ifade etmek zorunda olmamalısınız. Bence insanların nesne yönelimli programlamayı sevmesinin beş nedeni var ve bunların üç buçuk tanesi kötü. 1. Statik tipli bir dilim varsa ve leksiksel kapanışlar veya makrolar olmadan nesne yönelimli programlama heyecan verici olabilir. Bir dereceye kadar, bu sınırlamaların etrafında bir yol sunar. 2. Nesne yönelimli programlama, büyük şirketlerde popülerdir çünkü onların yazılım yazma şekline uyar. Büyük şirketlerde, yazılım genellikle büyük ekipler tarafından yazılır. Nesne yönelimli programlama, bu programcılara hiçbirinin çok fazla zarar vermesini engelliyor. Ama sonuçta oluşan kod gereksiz protokollerle şişirilmiş ve tekrarlarla dolu oluyor. 3. Nesne yönelimli programlama, çalışıyormuş gibi görünen birçok şeyi üretir. Bir Lisp hacker'ının bir listeye bir sembol itmesi gereken bir şey, bir dizi sınıf ve yöntemlerin tam bir dosyası olur. Bu yüzden kendinizi veya başkasını çok fazla çalışma yaptığınıza ikna etmek istiyorsanız iyi bir araçtır. 4. Bir dilin kendisi bir nesne yönelimli program ise, kullanıcılar tarafından genişletilebilir. Eh belki ya da belki nesne yönelimli programlamanın alt kavramlarını ala kart sunarak daha iyisini yapabilirsiniz. Nesne yönelimli soyutlamalar, simülasyonlar ve CAD sistemleri gibi belirli tür programların alanlarına düzgün bir şekilde haritalanır. Ben kişisel olarak hiç nesne yönelimli soyutlamalara ihtiyaç duymadım. Daha zayıf dillerde nesne yönelimli teknikler gerektirecek birçok şey yaptım ama hiç Schloss kullanmak zorunda kalmadım. Belki ben sadece aptalım ya da bazı sınırlı uygulamalar üzerinde çalışıyorum. Bir dili kendi programlama deneyimine dayanarak tasarlamanın tehlikesi vardır. Ancak iyi bir fikir olduğu düşünüldüğü için ihtiyaç duymadığınız bir şeyi eklemek daha tehlikeli görünüyor.